Müslin hastane çıkış setlerinde battaniyelerimiz serildi. Hemen diğer içeriye de bakalım. Puset örtüsü, bebe yaka tulum, hem kıza hem erkeğe uyumlu bu modelimiz. Şapkası ile takım. Diğer modelimiz de aynı şekilde beş parça. Puset örtüsü, yine bebe yaka tulum. Tüm parçalar yüksek nakış işçiliklidir. Yakından da gösterebilir misin? Yine şapkası ile takım. Prenses taçlı modelimizde de puset örtüsü, fırfırlı şirin tulum, yine şapkası ile takım. Bu setimiz on parçadan oluşuyor tam set. İçerisinde alt üst takım da mevcut. Hemen göstereceğim. Pantolonu, yandan bağlamalı üstü, yine şapkası ile takım. Önlük ve eldiven hediyeli. Kırlentlerimizi de hemen yerleştirelim. İlk gün en özel şekilde olsun diyenlere müslin setlerimizi öneriyoruz.